Sırada yılın en başarılı kültürel lezzet restoranı ödülü var. 700 yıllık tarihiyle yöresel lezzetleriyle ön plana çıkan ve misafirlerini büyük bir memnuniyetle ağırlayan Cevahir Han Restoran ve Konuk Evi yılın en başarılı yöresel restoran markası ödülüne layık görüldü. Yönetim Kurulu Başkanı Cevahir Asuman Yazıcı alkışlarla sahneye geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ödülünüzü takdim edeyim. Beraber bir resim alalım. Buyurun efendim.
Hepinizi dünyanın en eski kenti Şanlıurfa'dan saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bu ödülü bana layık gören Aslan Yapım'ın çok cevval, girişimci kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Evet, dünyanın en eski kentinde en güzel lezzetleri sunmaya çalışıyoruz. Sevgili kardeşlerimiz de bizi bu ödülle taçlandırdılar. Teşekkür ediyorum. Ve bugün burada bulunan bütün dostları, bütün misafirleri, sevgili Aslan Yapım'ın yöneticilerini ve çok değerli sunucularımızı Cevahir Han'da ağırlamaktan da büyük mutluluk duyacağımı ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Mutlaka yolunuzu dünyanın en eski kenti Şanlıurfa'dan geçirmeli ve Cevahir Han'da mutlaka yörenin en lezzetli yemeklerini tatmanız gerektiğini ifade ediyorum. Tekrar teşekkür ediyor. Hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok mersi.
Çok sağ olun.
Kutluyoruz.